Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün yine İzzetten bahsedeceğiz inşallah. İzzet, izzeti nefis. İnsanın şerefini, haysiyetini koruması anlamında. İnsanın Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı özünde, fıtratında doğuştan kendisine ihsan edilen bir kıymeti vardır. Sözü uzatmak, zamanı harcamamak için bunları hatırlatıp geçelim. Allah insana değer vermiş, ellerimle yarattım diyor, ruhumdan üflüyor, ahseni takvimi en güzel kıvamda yarattım diyor ve onu diğer mahlukatı içerisinde akıl ve iradeyle üstün tutuyor. Evet, aklı ve iradesi ve o yüzden kendisine muhatap alıyor, yeryüzünde onu imtihan ediyor. Onu dünya hayatında mutlu edecek en güzel kanunları, emir ve yasakları ihtiva eden dinine gönderiyor. İslam'ı gönderiyor peygamberleriyle. Kendisini tanıtıyor, ahireti hatırlatıyor, cenneti cehennemi hatırlatıyor. Dünyada izzetli bir hayat, şerefli bir hayat, onurlu bir hayat, mutlu bir hayat, huzurlu bir hayat nasıl yaşanır? Bunu öğretiyor. Ahirette de bunun hesabını soracağını peşine söylüyor. Böyle yapanları cennet ile ödüllendireceğini, yapmayanları ise cehennemle cezalandıracağını beyan buyuruyor. Öyleyse izzet kelime olarak güç kuvvet anlamında tamamen Allah'ındır. Ve Allah kendi izzetinden bize izzet göndermiştir İslam ile. Biz İslam'ın emirlerine bağlı olarak Allah'a gönüllü kulluk yaparsak, işte hakiki izzet sahibinden izzetlenmiş oluruz. Biz şerefli, haysiyetli, değerli bir varlık oluruz. Ama Allah'ı tanımaz, emirlerine itaat etmez, yasaklarından kaçınmazsak, o zaman da esfel-i safiline atılan, aşağıların aşağısına atılan bir değersiz varlık haline getiririz. Bu ise izzetli insanın kendisini zillete düşürmesidir. Zillete, rezilliğe, kepazeliğe, düşüklüğe yani. O yüzden değerli kardeşlerim, insan nefsinin izzetini korumalıdır, koruması gerekir. En büyük vazifelerimizden bir tanesi de izzetimizi, şerefimizi, haysiyetimizi korumaktır. Tabi bu öncelikle Allah'a iman ve onun emirlerine itaatla mümkündür. Yasaklarından kaçınmakla mümkündür. Küfür, şirk, nifak, isyan, fısk, fücur, bunlar insanları zillete düşüren hususlardır. Değersiz kılan, hususlardır. Mümin imanı, salih ameli, ibadeti ve ahlakıyla izzet kazanır. Kendisini küçültücü, izzetini zedeleyici her türlü davranıştan kaçınarak kendisi korur izzetini. İnsan izzetini kendisi korur. O yüzden izzet bütünüyle Allah'ındır ve Allah Celle Celaluhu Münafıkun Suresinin 8. ayetinde bu izzeti Resulü ve Müslümanlarla, müminlerle paylaşmaktadır. İzzet Allah'ındır, Resulünündür ve müminlerindir diyor. Değerli kardeşlerim, Münafıkun Suresi'nden sonuna doğru 9-10. Ayetleri okuyalım. İzzetimizi nasıl koruyacağımıza muhteşem bir örnektir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. La tulhikum. Sizi alıkoymasın. Aman dikkat edin. Ney? Envalukum, mallarınız. Kazanma, harcama, burada çabanız ve la evladukum, çocuklarınız. Yani bunları yedirme, içirme, besleme, terbiye etme gibi bir kısım meşguliyetler. Neyden alıkoymasın sizi? An zikrillah. Allah'ın zikrinden. Allah'ı zikir. Allah'ı hatırlama. Yani Allah'ı hatırlayarak yaşama. Allah var. Allah benden şunu, şunu, şunu yapmamı istiyor. Şunu, şunu, şunu da yapmamamı istiyor. Zikrullah sadece değerli kardeşlerim, oturup da La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Bu da zikirdir. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Bu da bir zikirdir. Zikir ne demek? Hatırlamak, unutmamak demektir. Aslında külli zikir nedir? Bütün bir hayatı Allah'ı unutmadan onun istediği gibi yaşamaktır. Namaz kıl diyorsa kılmak, oruç tut diyorsa tutmak, zekat ver diyorsa zekat vermek, helal ye diyorsa helal, haramdan kaç diyorsa haramdan kaçmak, içkiden, fuhuştan, zinadan kaç diyorsa kaçmak, adam öldürme, yaralamaktan kaç diyorsa kaçmak, iftiradan, yalandan, dolandan kaç diyorsa kaçmak. Niye kaçıyor? Allah var. Unutmuyor bak. Ateistler ya da deistler Ya da bugün seküler, laik kesim Allah'ı hatırlamadan, Allah'ı kayda almadan, dini ve Allah'ın emirlerini arkalarına atarak istedikleri gibi yaşıyorlar ve buna insanın özgürlüğü diyorlar. Sevsinler sizin özgürlüğünüzü. Siz nefsinize, nefsinizin şehvetlerine esir olmuşsunuz, haberiniz yok. En büyük özgürlük, en büyük hürriyet Allah'a kul olmaktadır. Her neyse, mümin bütün bir hayatını Allah'ı düşünerek yaşar. İşte sizin önünüzde Allah'ın bu tür hatırlatılmasına, emir ve yasaklarının yapılmasına engel iki husus var. Biri mal. Onu toplayayım diye <coughs> Allah'ı unutmanız. Şimdi mal, servet, zenginlik kötü bir şey değil. Ama bunu elde ederken Allah'ın ölçülerine, emir ve yasaklarına dikkat edilerek elde edilir. Öyle harcanırsa güzeldir de, faydalıdır da, üstüne biner, cennete gidersin. Sayesinde malın bir sürü ibadet yaparsın. Ama bunu elde edeceğim, çok param olacak diye haram demeden, helal demeden şunu vurmuş, bunun hakkını almış, şuradan çalmış, buradan hile yapmış. İşte bu çok kötü bir şeydir ve insanı rezil eder, kepaze eder, ne izzeti kalır, ne şerefi, ne onuru ve haysiyeti kalır. Bir buna düşmeyin. Bu mal ve evlat, hani demiş ya şair, yıkılası hanede evladı yalvar. Ben diyor böyle zulümlere boyun eğmem ama ne yapalım ki evde çocuk çocuk var. Bu bir bahane. Çocuk çocuğun Allah'ı var. Çocuk çocuğun rızkını veren var. Evet, mücadeleyi de Allah'ın koyduğu ölçüler içerisinde yapmak gerekir. Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'tan, Allah'ın emirlerine göre Müslümanca yaşamaktan alıkoymasın. Ve men yef'al zalike, kim böyle yaparsa feulâike humul hâsirûn, hüsrana düşer. Kendine yazık etmiştir ve eyvah der ama iş işten geçmiştir. Ve enfikû mimma razaknâkum. İkincisi de size verdiğimiz rızıklardan infak edin. İzzeti korumanın iki yolu var. Biri Allah'ı hatırlamak ve ona göre yaşamak. İkincisi infak. Neden infak? Çünkü değerli kardeşlerim, insan bu malı elde etme sayesinde efendim ona düşen meşguliyetlerle helal haram demin anlattık işte, Allah'ı unutur. İnsanlara zulmeder. Kendini düşürür. Halbuki Malı başkalarına Allah için verecek alan adam mal sevgisinden kurtulmuş, özgürlüğünü kazanmıştır mala karşı. Sevdiği malı en sevgililerinden hem de sevdiği Allah için muhtaç olan insanlara veriyor. Muhtaç olmasa bile dostlarına ikram ediyor yani. Mal harcayabilmek, infak, malın kölesi olmadığının, yeri geldiğince onu harcadığının alametidir. O bakımdan infak çok önemlidir. Mümine infak özgürlük kazandırır, kulluk kazandırır. Size verdiğimiz rızıklardan bir de bunu düşünün. Kimin malını kime veriyorsunuz? Allah'ın size verdiğini Allah'a geri veriyorsunuz. Allah size bundan <laughs> dolayı bir mükafat veriyor. 1'e 10, 1'e 100, 1'e 1 milyon icabında karşılığında sevap veriyor. Bunu yapın. Hem de ne zaman yapın biliyor musunuz? Min kabli en yetiye ahadukumul mevt, ahadekumul mevt olacak. Evet, sizden birisine ölüm gelmeden evvel bunu yapsın. Ha ölüm gelmiş, ölüm yatağına düşmüş. Artık mal harcayacak hali kalmamış. Mal gidiyor elinden çıkmış çocuklara filan mirasçılara gitmiş. Diyor ki feyekul Rabbi, ey benim Rabbim, levla ahharteni ile ecelin garib, beni yakın azıcık biraz daha böyle ölümümü ertelesen, biraz daha ömür versen, şu ölümü biraz geciktirsen ne olacak? Fe assaddaku, bol bol sadaka vereyim ve akun mines salihin, iyi insanlardan olayım. Dediğin gibi bir Müslüman olayım. <laughs> Geçti borun pazarı. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Eceli geldiği zaman ölüm vakti belirlemiştir Allah. Bunu asla tehir etmez. Bir saniye öteye almaz. Bir saniye beriye de almaz. Vallahu habirun bima ta'malun. Allah ne yapıyorsanız onlardan haberdardır. O zaman işte insan izzetini, şerefini, haysiyetini Allah'ı zikirle ve infak ile kazanır. Bu ise özgürlüğünün alametidir. Değerli kardeşlerim, İslam ahlakçıları şuna dikkat ederler. İnsanın nefsinin hakikatini bilmesi ve dünyevi istekleri sebebiyle zelil etmeden ona ikram etmesi izzettir. Yani nefsini tanıyacaksın. Bu nefsin ihtiyaçları var. İşte yiyecek, içecek. Belli bir çağa gelince şehvet olacak.
Efendim, olsun. Bunlar Allah yaratmış, gayet de güzel. Ve bunları karşılayacak helal yiyecek var, helal içecek var. Karşı cinsten nikahlayarak şehvetini de giderirsin. Böyle yaparsan helalından izzetin artar, şerefin, onurun korunmuş olur. Ama sen bunları Allah'ı tanımaz da nefsin yeme, içme, mal edinme ve şehvet hırsını haram yollardan kazanmaya çalışırsan hem Allah katında hem de insanlar katında efendim izzetsiz, şerefsiz, haysiyetsiz bir insan olursun. Men arafa nefsehu fakat arafa rabbahu. Nefsini tanıyan Rabbini de tanır sözünü bir de bu açıdan düşünelim. Değerli kardeşlerim, izzet kibir değildir. İnsanın kendisini zillete, meskenete düşürmeden tevazu sınırları içerisinde kalarak izzetini koruması gerekir. Kibir, kendisini başkalarından üstün görmek, büyük görmek. O ise izzetsizliğin, hor ve hakir, düşük, çukura batmanın açık alametidir. Evet. Sonuç itibariyle değerli kardeşlerim, insan kendini bilir, Rabbisine kulluk eder, gerçek manada izzete kavuşur. Dünya malına karşı da, başka insanlara karşı da kul köle olmaktan kendini kurtarmış olur, özgürlüğüne kavuşur. İzzet, şeref, haysiyet mübarek olsun o insanlara. Kibir ise bunun tam tersidir yani. Gerçek bir mümin izzetini korumak için küçültücü davranışlardan, onursuzluk, şerefsizlik, haysiyetsizlik diye nitelendirilecek davranışlardan kendisini korur, kaçınır. Ağırbaşlı, vakur olur. Kibir değildir. Kibir, kendini başkalarından üstün görme. Ne ile? Hiç. Yani. O yüzden değerli kardeşlerim, <clears throat> İzzetin Allah'tan olduğunu bilmek, Allah'a kulluk ile olduğunu bilmek ve ona göre hareket etmemiz gerekir. Bu da ancak iyi bir Müslüman olmakla mümkündür. Allahu Teala bu imtihan dünyasında ölüm gelmeden evvel hemen şimdi bu güzel gerçekleri anlayarak, kavrayarak ahlakını Allah'ın istediği gibi düzeltebilen bahtiyar kullarından eylesin hepimiz. Hoşça kalın ve selam.